Telefonumuz var. Alo.
Efendim?
Buyurun hanımefendi.
Ee, ben İbrahim Bey'e bağlamak istemiştim.
Tabii buyurun, sorunuzu sorun lütfen.
Ee, ben e, benim şeker var, şeker hastasıyım, tansiyonum var. Ee, ben onun için bir de kiloluyum. Tiroid bezlerim çalışmıyor. Onun için bir bilgi alacaktım ama ne kullanmam lazım?
Tabii hocam.
Keçisedefi Forte. Şurada.
Hangisidir İbrahim?
Evet. Şeker hastalığına karşı dünyada çok güzel, çok etkili bitkiler var. Bunlardan biri keçi sedefi. Memleketi Türkiye, fakat Almanlar yetiştirip bunun damlasını, drajesini, hapını yapıyorlar, ekstraktını yapıyorlar. Artık Keçisedefi Forte biz de üretiyoruz. Artı Hindistan'da gurmar veya cinnema denen bir bitki daha var. O da burada.
Hı.
Bu da aynı şekilde şeker hastalığına karşı en etkili bitkilerden biridir. Fakat çayı içildiğinde birleşimindeki etken madde bunun yeterli olmadığından e, ekstraktının kullanılmasında fayda var. Keçisedefi Forte veya Gurmar Forte. Gurmar Forte iki ürünümüz var. Gurmar Forte, Keçisedefi Forte ikisi de şeker hastalığına karşı. Tansiyon problemi olanlar için de Alıç Forte. Kullandığı zaman kişi yavaş yavaş, fakat şu var. <clears throat> Bütün hangi hastalık olursa olsun kişinin mutlak suretle vücudunu arıtması, detoks yapması, arıtması gerekir. Vücuttaki cerahat, curufun çözülmesi, bağışıklık sisteminin güçlenmesi için bir, bağırsaklardaki mantarın yok olması gerekir. Bunun için aloe vera jel. İki, karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması, efendim böbreklerdeki yağlanma, kalp damarlarında yağlanma ve bütün yağlanmalara karşı iksir. İksir ve aloe vera jel mutlak suretle kullanıldığında bu iki ürün vücudu arıtır, temizler, hem zayıflatır, tansiyonu, kolesterol, lipid, trigliserit yavaş yavaş altı hafta sonra normala döner.
Temizleyeceğiz.
İstersek mesela iksir kişinin kalp damarları yüzde seksen, yüzde doksan tıkanmış dahi olsa açar. İsteyen önce mesela kalp damarları diyelim ki tıkanmış olsa şahıs doktoruna gitsin, muayene olsun. Sonra da iksiri kullandığında artı bunun alıç forte kalp damar için özel bir kapsülümüz daha var. Bunu da kullansa daha kısa sürede etki yapar. altı hafta sonra doktoruna gidip muayene olsun. Aradaki farkı görür. Bu kadar net.
Evet.
Ha, bazıları diyor ki